Herkese selam arkadaşlar, bugün size vereceğim bilgiler küçük çaplı bir kalp krizi geçirmenize neden olabilir. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki YG Entertainment şirketinin şimdiye kadar birçok K-pop grubu oldu. Ve fanlar YG Entertainment şirketine gece saatlerinde 5 tane stajyerin girdiğini görmüş. Ve YG Entertainment'in yeni bir kız grubu oluşturacakları hakkında dedikodular var. Açıkçası bence bu çok güzel bir haber. İsterseniz bir de stajyerlerin gece görüntülenen videosuna da bir bakalım.
This is not the place. This is not one of the flag. Oh, this is not the place.
İşte gördünüz ve benim kafama takılan bir sorum var, acaba bu fanlar gece YG Entertainment'in kapısının önünde mi yatıyor? Her neyse, videomuz bu kadardı, kanalıma abone olmayı unutmayın, bay bay.